Arkadaşlar o oyuna tekrardan geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen başlayalım. Hemen şöyle uçuyoruz ki buradan sal. Lan geç bu. Çok iyi. Mükemmel dedi bize. Zaten de mükemmeliz, o yüzden mükemmel demesine gerek yok yani. Yani saldım şeyi, zaten gidiyor kendi. otuz bir Ağustos. Arkadaşlar bugün mavi ay var biliyorsunuz ki. Mavi ay olduğundan dolayı dörtte mi ne olacakmış, gece dört falan. Yani anneme söyleyeceğim, bir, o zaten saat altıda işe gidiyor. Söyleyeceğim beni uyandır diyeceğim. Uyandırırsa bakacağım, fotoğraf falan çekeceğim. Denizli'de yaşıyorum bu arada. İnşallah Denizli'de, yani Denizli'de de olur. Denizli'de de öyle çok şey olmuyor da inşallah olur yani. O kadar kalkacağız yani. Ya bak bro.
elli inç dört K Ultra H D
Aa, zombiler ölmek için dizilmiş. Aa!
T C L elli sekiz inç dört K Ultra H D uydu alıcılı televizyon on üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Walkman'de elli inç dört K Ultra H D uydu alıcılı Android televizyon sekiz bin yedi yüz doksan dokuz lira.
Rekora, rekora falan lan oğlum biz. Ve arkadaşlar tekrardan geldik, ne alsam? Bak şu tekerleği alalım. Oy. Daha tekerleği gibi oldu. Maşallah.
Ben Gülsüm, Hatay'ın Arsık yereliyim. Amigo ve Toplum Gönüllüleri Vakfı ile deprem bölgesindeki kız kardeşlerimize kendi
Biz korkmayız ondan bundan. Hadi gülüm yandan.
birbirimizden aldığımız güçle her zaman
Hadi gülüm yandan yandan. Biz korkmayız ondan bu. Aa! Geberiyorum. Hadi gülüm yandan yandan. Biz korkmayız ondan bundan. Biz korkmayız. Tamam ilerle ki.
Dondurye,
Oha çok iyi öldürdüm. Hop.
Ve o sırada Prenses Kudüs'ün üç kat etkili gördüğünü gösteriyor.
Yani bende şeyler var bu.
İzliyor.
Geber. Geberin lan hepiniz. İ E anın. E A Sports the game. E A Sports the game. Hay ben senin.
Sanki bulmaca çözdüm.
Hop çok iyi bro. Çok iyi bro. Uçalım şuradan bro. Aa ne oluyor? Daha tekerleğimiz çıkma.
Asperox Mavi Kireç lekelerine karşı etkili.
Çok iyi bro. Oy. Oyunun yerinde olsam mükemmel derdim. Hop biz korkmayız ondan bundan. Lan boşuna gidiyor. Çekilin.
Ve aksesuarlarda geçerli indirimleri sakın kaçırmayın.
Aha. Ha, buradan ne alsak ve son kalan seni alalım. Tamamdır.
Yeni kuru sıvı sabun ailesi.
Siz ölün bro.
Zamanı geldi.
Çok güzel ölüyorsunuz be. Bana da öz öğretsenize.
Sahip ol, en güçlü ol.
Bakın nasıl ölüyorlar biliyor musun?
Oyunda güç.
Aynı bro gibi ölüyorlar.
Sizi eğlence ve maceraları
Hop. Oha ya, bu oyunun en prosu benim ya.
İpek reçeliyle ihtiyaçlar çoktan alınıyor. Çantadan deftere, boya kalemlerine çocuğunuzun sonraki ihtiyaçları çok ucuz.
Çok iyi bro. Çok iyi. Bro adam. Bro. Bro adam ilerliyor bro.
cep
Çok iyi. Çok iyi. Ve uç adamım.
Sleepy'nin en hassas, ve en
İyi uçtuk. Bok gibi uçtuk demiyorum da.
Sleepy Bionatural ve Sleepy Ekoloji. Türkiye'nin bir numarası Sleepy'den dünyada bilen ilk.
Hayır, keskin şeye gitme. Sen lazımsın. Aha. Sen beni bırakıp gittin ya. İyi.
Sütten gelen kalsiyum, protein ve D vitamini kakao lezzetiyle içimine dolmuştu.
Oo çok iyi bro.
İçimino kakaolu, laktozsuz ve şeker ilavesiz. Sleepy ve Milky bebeklerine kavuştu. Sleepy Bionatural, Sleepy Ekoloji. Türkiye'nin bir numarası Sleepy'den dünyada bilen ilk.
Aa, rekoru geçiyorum. Ve rekoru geçtim bro. Çok iyi, o arabaya varır mıyız be? Varırsak ne efsane olur. Tabi varamayız ama belki. Değil mi? Varamadık aynen.
Eminim bu harika
Ya hay ben sizi. Evet arkadaşlar. Var ya reklam o kadar bir sıkıcı ki.
Maceralar için Molly ve arkadaşlarını
Hemen devam.
Hem keşfedip hem eğlenmeyi
Çok iyi. Yani öyle yakıtımı çok kullanmıyorum. Yani gelen adamlar silahtan direkt C C olsun. Yani G G. Yani G G L Spor. E S Sports the game. Oh. Çok iyi. Tamamdır. Geberin siz. Ya hay ben şansım ya. Çok iyi. Üstüme yıkılmayın.
Koca için iki.
Tamamdır, gidiyoruz. Hop, çok iyi. Arkadaşlar Angelino nasıl sapladı Molde'yi? Of var ya. Messi'nin frikinden mi ne attı adam? Bir de adam sol ayak. Of. Aynı Messi adam. İyi ki gelmiş Angelino. Ama yine gözüm Mert şeyde, Zaniolo'da. Yine gözüm onda. Çok iyi bro. Rekorumuzu roket kullanmadan geçersek çok iyi olacak. Ya ne yapıyorsunuz oyun ya? Oyun ne yapıyorsun ya? Oyun ayıp ama senin yaptığın şu şey ya. Oyun. Uç bro. Acıyı da bakkala indirmişim. Çok iyi be bro. Aha. Oha.
Oha beyler, arabama bakın. Happy Bunny Anna. Anne. Happy Bunny anne. Au! Lan çık artık. O ka- Oradan çık diye daha tekerleği aldık herhalde ya. Yani biraz daha hızlı git belki diye. Lan. Ya mesaj yazma. Bro. Çok iyi. Çok iyi araba kullanıyorum be. Lan yürü git. Heh tamam. Happy bunny bunny bunny. Hop topi de topi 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 de topi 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 de topi. Çok iyiyim be bro. Bu oyunu sonsuza kadar oynarım ve bitiririm istesem. Bu oyunu her bitirme başına yirmi T L deseler var ya, of. Tamam. Bundan sonra hep bu videoyu... Au! Yine rekor ya. Evet arkadaşlar, buradan da al bunu bro. Nakit alsam mı he? Uçalım bro. Çok iyi gidiyoruz bro. Çok iyi bro. Aa, çıkacaksın. Heh, tamam. Hop çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi be adamım. Tamamdır. Tamamdır. Hop tamam geç. Geç orayı da. Tamamdır. Çok iyi bro. Hadi geçelim o rekoru.
Bahçeler çiçekle,
Hemen şöyle yani oyunu bitirelim anlamında. O arabaya gelelim. Yani o arabaya gelince o oyun bitmiyor da neyse. Hop. Çok iyi bro. Çok iyi. Hadi rekor orası be bro. Hadi. Aa! Bitme. Bitme. Yakıt bitme. Daha roketim var ama olsun. Hadi bitme la. Hadi la bitme oğlum. Hadi beni seviyorsan bitme la. Şimdilik bitme bak. Bitme be. Sen de her zaman bitiyorsun be. Aha. Aha geldik. Bak sen tam da buraya gelmişsin arabanı. Ve video bitti. Görüşürüz. Ve bye bye.